Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün 7. sınıfın 7. ünitesinin 3. konusundayız. Metinde anlama devam ediyoruz. Bu kısımda metinde duygu, anahtar sözcük ve soru cevap kısımlarını hep birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle metinde duygu ile hep birlikte başlayalım. Metinde duygu. Metinde işlenen ve okuyucuya da duyumsatılmak istenen hislere metnin duygusu denir. Duygu metnin konusu anlamına gelmez. Konu anlatılan şeydir. Duygu ise okuyucuda uyandırılmak istenen hisler olarak ifade edilir. Şimdi örnek üzerinden hemen bakalım arkadaşlar. Okula gittiğinde arkadaşlarını kuliste buldu. Herkes gösteri için hazırlanıyordu. Maskeler uzatılıyor, pelerinler yer değiştiriyor, eller çırpılıyor, sevinç ve telaş dört bir yanımızı sarıyordu. Kimileri heyecanla son kez repliklerini tekrarlıyordu. Benimse içim kıpır kıpırdı. Koşarak makyaj masasına oturdum ve sevinçle hazırlanmaya başladım şeklinde bir metin var arkadaşlar. Yine önemli gördüğüm ifadelerin altını çizdim. Şimdi metinde duygu demek konu demek değildi. Anlatılan şey değildi de okuyucuda uyandırılmak istenen hislerdi. Şimdi bu metni okuduğumuzda ne hissediyoruz arkadaşlar? Metinden hangi duygular bize geliyor? Bakın hep neyden bahsediyor? Eller çırpılıyor, sevinç ve telaş dört bir yanımızı sarıyor. Kimileri heyecanla repliklerini tekrarlıyor. İçim kıpır kıpırdı. Koşarak makyaj masasına oturdum. Sevinçle hazırlandım. Bakın mutlu bir ortam tasvir edilmiş bize, betimlenmiş diyelim. Ve sürekli sevinç ve heyecan duyguları üzerinde durulmuş. Biz şu soruyu sorarak metnin duygusunu belirleyebiliriz arkadaşlar. Metinde bize hangi duygu hissettirilmek istendi sorusunu sorarsak eğer biz metnin duygusunu buluruz aldığımız cevapla. Hangi duygular arkadaşlar? Sevinç ya da heyecan duygusu. Metne hakim olan duygu bunlar arkadaşlar. Bu şekilde metnin duygusunu belirliyoruz. Evet arkadaşlar, metinde anahtar sözcük ile devam edelim. Bir cümlenin, sözün ya da metnin yansıtmak istediği anlamı büyük ölçüde ifade eden, metin için ip ucu olan kavram veya kelimeye anahtar sözcük denir.
Bakalım örnek üzerinden bir metnin anahtar sözcüklerini veya anahtar kelimelerini belirleyelim. Sanat ve bilim dünyasının varoluşundan beri iç içe yaşayan ve biri diğerini destekleyen iki güçlü yaşam taşıdır. Sanatın yaratıcılığı olmadan bilim, bilim ilerlemeden de sanat gelişemez. Dünyayı ayakta tutan iki kollu terazi olarak düşünebileceğimiz bilim ve sanat, insanlığı yücelten en soylu iki uğraştır şeklinde bir metin verilmiş arkadaşlar bize. Şimdi bu metinde yapmamız gereken anahtar sözcüğü bulmak için bu metinde üzerinde durulan kavram ve kelimelere odaklanmak arkadaşlar. Ve metnin genelinde konuya, ipucuna, ana fikri belirlememize yarayan anahtar kavramlar olacak aslında bizim için. Dolayısıyla biz metin üzerinde bize ipucu taşıyan konu hakkında, ana fikir hakkında, duygu düşünceler hakkında ipucu taşıyan kavramlara odaklanırsak anahtar sözcükleri bulabileceğiz. Şimdi metne baktığımızda arkadaşlar sanat ve bilim üzerinde durmuş, öyle değil mi? Sanat ve bilim üzerinde söz söylemiş. Dolayısıyla bu metnin en belirgin iki kavramı sanat, anahtar sözcüğü daha doğrusu, bilim, aynı zamanda yaşam taşı da diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü orada bir benzetme yaparak sanat ve bilimi aslında söylüyor bize yine. Bu üç kavram arkadaşlar metinde anahtar sözcük. Çünkü metne dönüp baktığımızda hangi kavramlar üzerine konuşuyor, hangi kavramlar üzerine söz söylüyor? Sanat ve bilim üzerine söz söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci örnekle devam edelim. Tasarım bir çeşit sanattır. Tasarım yapabilmek için yaratıcı bir hayal gücü gerekir. Hayal gücünü zenginleştirmek tasarımcının elindedir. Tasarımcı isterse üretme sanatını zirveye çıkarabilir. Şimdi yine bir metin verilmiş ve bazı kavramlar üzerinden oluşturulmuş metin. Şimdi metinde hangi kavram üzerinde duruluyor en çok aslında arkadaşlar? Birincisi tasarım. Çünkü tasarımın tanımını bile yapıyor. Tasarım nedir? Tasarım bir çeşit sanattır. Öncelikle tanımını yaparak başladı. Daha sonra tasarım yapabilmek için yaratıcı bir hayal gücünden bahsetti. Dolayısıyla hangi kavram üzerinde durdu? Hayal gücü kavramının üzerinde de durdu. Çünkü devam ediyor bakın, hayal gücünü zenginleştirmek tasarımcının elindedir diyor. Görüldüğü gibi üstünde fazlasıyla durulan sözcükleri belirliyorum. Tasarımcı isterse üretme sanatını zirveye çıkarabilir. Şimdi metnin ana hatlarını ortaya koyan ve metni anlamamız için, konusunu, ana düşüncesini belirlememiz için ipucu olan kavramlar hangileri? Tasarım, hayal gücü ve üretme sanatı.
Bunlar ne oldu arkadaşlar? Bizim anahtar sözcüklerimiz oldu metni anlayabilmemiz için. Evet arkadaşlar, gelelim metinde soru cevap kısmına. Her metnin bir konusu bulunmaktadır. Metnin etrafında bazı sorular ve cevaplar oluşturmak mümkündür. Öncelikle metinde soru ile başlayalım. Metnin hangi soruya karşılık yazılmış olabileceği sorulur. Şimdi bize bir metin verecek arkadaşlar. Daha sonra seçeneklerde bu metin hangisinin cevabıdır diyecek. Yani metin olarak cevap verilecek bize. Seçenek olarak şıklarda ise sorusu verilecek. Metnin sorusu verilecek. Şimdi bu tarz soruları nasıl çözmemiz gerekiyor? Nasıl metnin sorusuna ulaşacağız? Hemen bakıyoruz arkadaşlar örneğe. İklim değişikliğine nüfus artışı ve buna bağlı enerji tüketimi, toprak kullanımı, uluslararası ticaret ve ulaşım gibi diğer insan aktiviteleri yol açmaktadır. Bir diğer etken ise sanayi alanındaki gelişmelerdir. Şimdi bize şu şekilde soracak arkadaşlar. Bu metin hangi soruya karşılık olarak ya da karşılık yazılmış olabilir şeklinde bize bir soru verecek arkadaşlar. Biz de seçeneklerde metnin sorusunu arayacağız. Seçenekli bir soru formatında olmadığı için sorusunu kendimiz tasarlayalım arkadaşlar. İklim değişikliğine ne neden oluyor aslında? Bunu veriyor. Bakın, iklim değişikliğine nüfus artışı, buna bağlı enerji tüketimi, toprak kullanımı, uluslararası ticaret ve ulaşım gibi diğer insan aktiviteleri yol açmaktadır. Yani bize neleri saydı arkadaşlar? İklim değişikliğine yol açan etkenleri saydı. Bir diğer etken ise sanayi alanındaki gelişmelerdir. Şimdi böyle bir cevabı hangi soruya karşı verebiliriz arkadaşlar biz? İklim değişikliğine sebep olan etkenler nelerdir? Çok basit bir ifadeyle bu sorunun cevabı yer almış arkadaşlar. İklim değişikliğine sebep olan etkenler ya da durumlar, unsurlar da diyebilir. Nelerdir? Sorusuna karşılık yazılmış bir cevap olabilir bu arkadaşlar. Devam edelim ikinci kısımla arkadaşlar. Metinde cevap. Önce soruyu işlemiştik. Şimdi cevabı bakıyoruz. Metinde cevap ise sorunun tam tersidir. Bir metin verilir ve o metinde hangi cevaplara yönelik sorunun ya da soruların yer aldığı sorulur. Yani metin olarak bize soru verilir arkadaşlar. Şimdi metin olarak soru verir, şıklara ise cevaplarını yazar. Dolayısıyla bu sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir ya da aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki soruya verilmiş bir cevap olabilir şeklinde sorar bize. Bakalım örnek üzerinden tarihi öğrenmek genç kuşaklar için neden önemlidir şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Soruya uygun cevapların yer aldığı seçeneği bulmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar biz soru şeklinde tasarlamadığımız için yine kendi cevabımızı kendimiz yazalım buraya. Geçmişini bilmeyen geleceğini şekillendiremez. Bu nedenle gençlerin tarihini öğrenmesi gerekir şeklinde bir cevap bu soruya uygun olacaktır bizim için. Geçmişini bilmeyen geleceğini şekillendiremez. Bu nedenle gençlerin tarihini öğrenmesi gerekir. Bu soruya yazılmış bir cevap olabilir arkadaşlar. Uygun bir cevap olabilir. Evet arkadaşlar, kafa soruyla beraberiz. Sorumuzu okuyalım önce. Yukarıda verilen metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Metni okuyacağız. Metinde hangi sorulara cevap var onları bulacağız ve cevabı olmayan soruyu bulup işaretleyeceğiz seçeneklerde. Şimdi metnimizi okuyalım. İnsan sesleri kadın, erkek ve çocuk olmak üzere üçe ayrılır. İnsan sesleri kadın, erkek, çocuk olmak üzere üçe ayrılır. Bunların da kendi içinde farklı türleri vardır. Opera alanında sık tercih edilen erkek ses türü tenordur. Tenor, helden tenor, dramatik tenor ve lirik tenor olarak sınıflandırılır. Şimdi önemli gördüğüm kısımların altını çizdim. Neden? Çünkü soruların cevabı olabilecek nitelikteki kısımları ipucu şeklinde yakaladım ve altını çizdim ki tekrar tekrar okumayayım, bana vakit kazandırsın diye. Bakalım A seçeneği. İnsan sesleri kaça ayrılır? Bunun cevabı var. İnsan sesleri kadın, erkek ve çocuk olmak üzere 3'e ayrılır. A seçeneğini eledim. Geldim B seçeneğine. Opera alanında çoğunlukla kullanılan ses türü hangisidir? Bakalım, opera alanında sık tercih edilen erkek ses türü tenordur. Demek ki B seçeneğinin de cevabı var. Gelelim C seçeneğine. Tenor kaça ayrılır? Tenor, helden tenor, dramatik tenor ve lirik tenor olarak sınıflandırılır. Demek ki 3'e ayrılırmış, cevabı var burada.
Geldim D seçeneğine. Opera alanında tenorun hangi türü tercih edilir? Bakıyorum. Opera alanında tenor tercih edilir demiş ama tenorun hangi türü tercih edilir? Yani helden tenor mu, dramatik tenor mu, lirik tenor mu açıklamamış. Sadece erkek ses türü olan tenorun daha sık tercih edildiğini söylemiş. Dolayısıyla D seçeneğinin cevabı bu metinde yer almıyor arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz kısmın sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.